İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, hoş geldiniz. Buyurun.
Bu A-NATUREL tüy dökücü ne zamandan beri satıyorsunuz?
Çıktığından beri.
Peki nasıl yani müşteri alıp memnun mu?
Gayet hoş, gayet müşteri çekici.
Peki yani çam sakızı, o A-NATUREL sattığından beri çam sakızı ağdaların satışı azalma olmuş değil mi?
Tabii ister istemez etkiliyor.
Hı. Siz yaklaşık kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
6 yıldır yapıyoruz.
Bu arada işler nasıl? Piyasa durgunluk var gerçi genelde.
Piyasa durgun. İşler kesat.
Piyasa durgun.
Yakında da arabayı çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Masraf çoktur ya, hem vergi çalışıyor.
Vergiler yüksek, evet.
Başka bir de tabela vergisi bile alınıyor normal olarak.
Tabela vergisi bile alırlar tabii. Hiç affetmezler.
Ama iş yok, müşteri yok değil mi?
Tabii.
Saklanmış orada bilgisayardasınız değil mi?
Ne yapalım, canımız sıkılıyor. <laughs> Oyun oynuyoruz, başka ne yapalım?
Hı.
İş yok, iş yok.